Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Background Image Layout Change Event ile ilgili örnekler yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu ne işe yarıyor bu event? Daha doğrusu ne zaman tetikleniyor ondan bahsedeyim. İlgili formun background'ına arka planda bir resim var diyelim arkadaşlar şu an. Bu resmin şu özelliklerini değiştirdiğimizde arkadaşlar bunu kodla değiştireceğiz. Şimdi background'ın image. Şu özelliği, bunlar enum'dur zaten. Ee, tile, center, zoom vesaire vesaire. Bu özellikler değişti, değiştirildiğinde, değiştirilince, pardon kusura bakmayın, değiştirilince tetikleniyor arkadaşlar. Şimdi bu eventi tetikleyelim. Gene M B mesaj yazacağız arkadaşlar. Burada da ne diyelim? Arka plan image modu değişti. Bunu nerede kullanabilirsiniz derseniz, böyle bir arka plan değiştiğinde vesairede bir koruma moruma almak isterseniz, eğer şu arka plan şeyi değiştiyse şuna dönüştür gibi gibi tarzında bir şey yapabilirsiniz. Şimdi background image layout diyoruz arkadaşlar. Eşittir image layout, bu enum demiştim. F on ikiye basarsak arkadaşlar zaten buradan nano açıklamada zaten görüyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane şey varmış burada. Şimdi ne yapalım biz? Tam ortalasın. Anlayalım. Daha doğrusu tam olarak görelim arkadaşlar. Misal tam ortaladığında veya da şöyle yapalım. Ha, doğru. Mesajı versin. Tamam dedikten sonra yok. Sonra şey yaparız onu. Yani burada siz şey yapabilirsiniz. Mesaj yerine ilgili değişmeyi geri alma gibi kodda yazabilirsiniz forma. Onu da göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi arka planın modu değişti dedi ve mod bu oldu. Peki ben şu anki arka plan modu neydi? Bakalım hemen. Ona değiştirelim daha doğrusu. Tile'mış. Ne yapalım? Diyelim ki eğer bu arka plan rengi, düzeltiyorum, modu değiştiyse ne yap? Eski haline geri getir. Yani adam bir şekilde değiştirdi. Tık, geri geldi. Geri geldiğinde şöyle yaparız. Başka bir şey yapalım. Şunu yapalım veyahut da Yani değiştiğini görün diye söylüyorum. Gördüğünüz gibi hemen o event tetiklendi ve benim söyleyeceğime dönüştü. Veyahut da başka arka plan olmayan center yapalım veya da zoom yapalım mesela bakın. Yani eski tetiklendiğindeki görün diye istiyorum. Gördüğünüz gibi zoom olarak geri döndü. Bu eventte bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız varsa hemen aşağıya bekliyorum sizleri.